Ne düşünüyorsunuz dostlarım? Krallığınıza gidince bu durumu nasıl izah edeceksiniz? Halkımız damat seçme töreninde bize ne olduğunu soracak. Burada olanları onlara nasıl anlatacaksınız? Bizim gibi güçlü savaşçılar bir yayı bile kaldıramadı mı diyeceksiniz? Üstelik herkesin artıklarıyla beslenen bir kişinin bunu başardığını mı anlatacaksınız? Eğer biz Drupadi ile evlenemezsek başka hiç kimse onunla evlenemez. Hepimiz bir olacağız ve o kişiyi öldüreceğiz.
Çok yakında burada kötü şeyler olacağını hissediyorum Duryodhan.
Evet, kötü bir şey oldu dostum, doğru. Basit ve sıradan bir insan tüm Şatriyalıların alnına kara bir leke sürdü. Ben bunun olmasına asla izin vermeyeceğim. Hem de asla.
Sakın yanlış bir şey yapayım deme. Şunu unutma ki kızdığınız o kişi hedefi başarıyla vurdu ve Drupadi ile düğün yaptı.
Bunu nasıl unutabilirim ki? Bu aptal adam bana, Hastinapur'a ve sana hakaret etti. Gidelim. Şatriya savaşçıları, bu aşağılanmanın hesabını sormalıyız.
Hadi gidelim.
Yakalayın!
Yakalayın! Yakalayın onları!
Kaçıyorlar! Tutun onları!
Kaçmalarına izin vermeyin!
Kaçıyorlar, yakalayın!
Kardeşim, Drupadi'yi hemen buradan götür.
Onlarla ben de savaşabilirim.
Sana güveniyorum Drupadi. Bundan hiç şüphem yok. Ama yeni kocanın yeteneğinden ve gücünden şüphe duymamalısın. Ellerim ok atmaya yeter. Ayrıca acıya da dayanıklıyım. Bu yüzden savaşmana gerek yok. Artık ben seni korumakla sorumluyum Drupadi.
Angaraç, kader herkese asla ikinci bir şans vermez. Ama bugün senin bir şansın daha var. Lütfen karar verirken asla hata yapma. Karn, bir savaşçının kalbi savaşmaya her zaman heveslidir, değil mi? Ama bunu daha önce Karasan'da da söylemiştim. Gerçek bir savaşçı savaşmayı asla tercih etmez Karn.
Başka bir şey daha söylemiştim Vasudev. Tüm insanlar kendi kaderini yaşar. Yazılıysa savaş çıkması muhtemeldir. Evet. Bazen şüphelerin giderilmesi için zaman zaman bunu yapmak zorundayız Vasudev.
Bu hangi şüphe Angaraç?
Aklımı okuyabiliyorsun değil mi Vasudev? Söyler misin? Şu an aklımdan geçen şey doğru mu sence?
Şu an aklından her şey geçebilir Angaraç. Şu aklından geçen şey için bir kanıta ihtiyacın var, değil mi? Tüm bu şüphelerinin giderilmesinin tek bir yolu var Angaraç.
Ama o kanıt için savaş çıkabilir. Her insan birbirinden farklı olduğu kadar Aynı şekilde her savaşçının da kendine has bir okçuluk yeteneği vardır Vasudev.
Hepimiz kadere bağlıyız Karn. Yazılıysa savaş çıkması muhtemeldir. Evet, nedenleri farklı olabilir. Bazen kurtuluş için, bazen de şüphelerin giderilmesi için.
Bekle, seninle konuşalım.
Hoş geldin Angaraç Karn. Hoş geldin.
Aç mısın? Evet, oldukça açsın. Bu yüzden o ağacı kökünden söktün. Aa evet. Bu yaptığın şeyle bana bir aptalı hatırlatıyorsun. O kişi yemek yemeyi her zaman oldukça çok severdi. Ah zavallı ve aç sen neden o çocuklara saldırıyorsun? Gel hadi. Onların yerine bana saldır. Hadi.
İşte uzun zamandır beklediğim fırsat elime geçti.
İnanılmaz. Sen gerçekten kimsin söyle. Bazen insanlar bir yalan için ağır bir bedel ödemek zorunda kalır.
Angarac, yay savaş sırasında lazımdır. Kelimeler burada işe yaramaz. Dikkatli ol, yoksa bunlar senin son sözlerin olur.
Bu dünyada ben hariç oku böyle kullanan sadece bir kişi var. Arjun. Pandavalar demek o evden sağ olarak kurtuldu.
Demek ki Kunti anne hala yaşıyor olmalı. Artık her şeyi biliyorum. Sen büyük bir savaşçısın, unutma. Ayrıca şunu da biliyorum ki şu an savaşmayı çok istiyorsun. Evet, şu an neler hissettiğini çok iyi biliyorum, inan. İnan bana, ben de aynı şeyi istiyorum. Ve seninle benim aramda tamamlanmamış olan bir savaşı bitirmek istiyorum. Bu tamamlanmamış savaş sadece savaş meydanında yapılacak. Birinin bencil damat seçme töreninde değil. Artık hiçbir şüphem kalmadı. Şu an savaşmamız için herhangi bir neden yok. Sana uzun ve sağlıklı bir ömür diliyorum kardeşim. Ve yürüdüğün yol her zaman aydınlık olsun. Şimdi git, durma burada. Annen büyük bir özlemle seni bekliyor olmalı. Dur Duryodhan! Bu savaşı burada bitir dostum. Kazanan saygıyla eşi Drupadi'yi götürsün.
Hayır dostum, bunu yapamam.
Arkadaşlar arasında kavga olmaz dostum. Bu kişi bu ödülü hak ediyor Duryodhan. Bırak onu dostum.
Kunti anne ve Pandavalar yaşıyor. İçim şu an çok rahatladı. Aksi takdirde o Lakşagra'nın ateşini sonsuza kadar unutamayacaktım. İşte bu yüzden Pandavaların ölüm haberlerinden rahatsız olmadım Vasudev. Çünkü sen her şeyi biliyordun.
İnan ben farkında olmasam bile rahatsız olmam için hiçbir neden yoktu, öyle değil mi?
En azından gerçeği kabul et Vasudev. Ne demek istediğini şimdi anladım. Benim de içinde olduğum bu kurduğun oyun bugün başlamış oldu, öyle değil mi? Şimdi anlıyorum. Törene neden katılmamı istemediğini bugün daha iyi anladım. Her zaman destekleyen, her zaman benim yanımda olan Vasudev, orada herkesin önünde bana hakaret edilirken neden sessiz kaldı, söyler misin bana lütfen? Sadece Arjun için değil mi? Neden? Bunu neden yaptın ha? Sadece Arjun'un kazanması için mi? İşte bu yüzden de Arjun'un lehine herkese meydan okudun, öyle değil mi? Çünkü onun Drupadi ile evlenmesini istedin. Söyler misin sen Arjun'u neden bu kadar koruyorsun? Ben onun için aşağılandım. Neden bunu yaptın Vasudev? Neden onun tarafını tuttun? Neden Vasudev?
Taraf tuttuğumu mu düşünüyorsun? Bunu neden yapayım ki Karn?
Neden? Neden Vasudev?
Hayır Karn. Senin yanında olduğum gibi Arjun'un da yanındayım. Aslında ben herkesin yanındayım. Ben ihtiyacı olan herkesin yanında yer alıyorum Karn. Ben herhangi bir taraf tutmuyorum. Ayrıca bu kişiye göre de değişir.
Kimin lehine iş yaptığımı göreceksin dostum.
Sen ne dersen de. Ben tüm gerçeği biliyorum. Bu oyunu sen planladın değil mi Vasudev?
Tamam. Demek buna inanmak istiyorsun. O zaman tüm bunları nasıl yaptığımı da bilmek istemez misin? Söyler misin?
Hayır. Ben sadece bunu neden yaptığını bilmek istiyorum.
Bu zor bir soru Karn. Bugün sana her şeyi anlatacak olursam, anlatacağım hikayeyi duymak için buna ömrün yetmez. Ama sadece sorunu cevaplamak için de sana çok kısa bir cevap vereceğim. Buraya büyük bir kasırga gelmek üzere Karn. Ve o kasırga gerçekten çok yıkıcı. Ayrıca bu kasırgada hiç kimse güvende olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.